Maşallah. Evet arkadaşlar, abiler ikinci çalışmasını da yaptı. Maşallah. Ay maşallah. Maşallah. Aferin. Evet arkadaşlar, inişini de bu şekilde tamamladı. Şöyle göstereyim. Rüzgar aşağı estiği için tam anlamıyla kuş fişek tutamıyor. Aşağıya doğru sürükleniyor. Bizim burada aşağı doğru rüzgarlar bizi çok etkiliyor. Özellikle güzel fişek tutan kuşlar fişeğini yatırıyor. Tam anlamıyla taklayı dönemiyor. O yüzden bugün böyle az çalıştı. Bayağı da yoruldu. Bakın arkadaşlar, rüzgar kuşun en büyük düşmanı. Şöyle diğer kuşlarımızı da açayım. Onlar da gelsin. Evet. Zaten fazla bir kuşumuz kalmadı. Kuşlarımızın büyük kısmını eve çektik. Dişi erkek ayırdık. Buradaki kuşlarımızın da birçoğunun dişisini erkeğini ayırdık. Boz erkeğimizini ayırdık. Dumanlı erkeğimizini ayırdık. Bozkirlilerimiz yumurtlamıştı. Bozkirlilerimizin yumurtasını boşa çektik.
Zaten e, bir on beş gün kadar bir zamanımız kaldı. Ondan sonra yağışlar başladığı zaman burada çok aşırı bir nem ve e, sis olay oluyor. O zaman dışarıya hiç kuş bile bırakamıyoruz. O yüzden kümesleri kışın burada boşaltıyoruz. Bahara artık yeni sezonda tekrardan uçumlara başlayacağız. Şimdilik videoyu burada sonlandırayım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abiler, kardeşlerim, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.